Ne bereketli yermiş burası da ya. Pilavistan isminde bir mekan gördük. Uzun zamandır tavuk pilav istiyordu canım. 1,5 porsiyon tavuk pilav artı Pepsi 130 liraymış. Evet, menümüz de geldi. Karşınıza tavuk pilav, ayran, turşi, turşi.
Turşi.
Turşi diyoruz ben ona. Şimdi götürmeye başlıyoruz. Evet, oturalım. Nohutumuzdan da alalım, pilavımızdan da alalım, tavuktan da alalım. Sen de mi istiyorsun? Nohut vereyim mi? Alın. Öğrenci işi oldu bizimki de. Sporcu adama protein lazım. Açık ayran olmazsa olmaz. Kolayla güzel olmuyor acı.